Arkadaşlar, bugün uzaya gidemeyenler için bir video çekeceğiz arkadaşlar. Ee, gezegenleri göstereceğim. Arkadaşlar bu videomuzda gezegenleri göstereceğim. Mesela arkadaşlar bu bizim dünyamız. Ee, mes- e, normal Minecraft dünyası da böyle arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Burası ay. Ayı nasıl göstereyim? Bu arada üstünde böyle bir insan yok arkadaşlar. Söyleyeyim. Arkadaşlar ayı size şimdi yaparak gösterelim. Arkadaşlar deri içinde siyah kullanacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle havaya bir tane yaparım ya da yere de yapabiliriz. Arkadaşlar size şöyle ay göstereceğim. Ay nasıl yapılıyor onu da göstermiş oluyorum bir de arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bir de izlemelerimiz çoğaldı. Eğer birisi bu modu bulursa bir e, iz, e, e, Minecraft oyuncusu bu videoyu izleyen YouTuber falan arkadaşlar. İşte belki bu videonun modunu arkadaşlar e, modundan bir video çekebilir. O da benim gibi bir video çekebilir. Arkadaşlar bakın normalde böyle siyah değil ay. Böyle ben deri e, olsun diye böyle siyah yaptım arkadaşlar bakın. Tamam. Arkadaşlar ya da ben bu siyahları kıra, e, kırayım arkadaşlar. Böyle normal arıyorsun neyse. Arkadaşlar bakın ay ay böyle arkadaşlar. Normal ayımız böyle. Arkadaşlar sonra bu gezegen var ama arkadaşlar bu gerçekte var mı e, bu dünya bilmiyorum. Yani gezegen. Ama meteor da olabilir arkadaşlar. Ama burada bir gezegen var. Meteor gezegeni bu acaba? Bilmiyorum ki. <laughs> Meteor gezegeni. Burada arkadaşlar bir şey var işte. Bilmiyorum. Sonra burada da var. Sonra burada gene ay var arkadaşlar. Sonra burada güneş var dünyanın üzerinde. Herhalde güneş düşüyor dünyaya. Sonra burada böyle bir şey var arkadaşlar. Sonra burada bir şey Mars herhalde bu. Bilmiyorum. Var arkadaşlar. Sonra burada gene ay astronot var. Sonra burada bir şey var. Burada bir şey var. Sonra burada bir fotoğraf falan yok. Tamam böyle bir şey var arkadaşlar. Bir de bunların ikisinden yanlışlıkla gene, e, aynı koymuşum. Bu arada arkadaşlar Berkay'ın kullandığı modu ben yüklemedim buraya. Arkadaşlar fotoğraf modunu normal bir mod yükledim. Tabloya da istiyor o kadar arkadaşlar. Bakın ayı da zaten gösterdik. Mars'ın rengini neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videomuz bu kadar kısa olmayacak arkadaşlar. Bu videoda başka şeyler de yapacağız tabii ki de. Bu kadar kısa video olmaz. Çünkü e, arkadaşlar bir de dün e, video e, olmadığı için video e, yükleyemedim arkadaşlar. E, kafa topu videosuydu. Şimdi arkadaşlar şuradan bir arkadaşlar villacraft iki e, villacraft iki mi açacağım yoksa biri mi? Yok, yani villa normal mi? Bir de arkadaşlar kendi yaptığım bir tane villa var. Villa, su Villa Craft'ı açarım arkadaşlar. Dün bu dünyayı yükledim arkadaşlar. Ali Kaan'la birlikte bir bir saat falan konuştum arkadaşlar. Ali Kaan'la bir saat falan arkadaşlar, sonra geceye kadar e, konuştum. Tabii bire kadar değil ama e, şey konuştum, sonra kapattım arkadaşlar. Ali Kaan söyleyecektim. Söyledim. Arkadaşlar kapatacağım. Tabii ki de söyleyeceğim. Söyledim. Arkadaşlar öyle. Bu da babam için de gitmeye çok az kaldı. O gün video gelmeyecek arkadaşlar. Çünkü orada video çekemiyorum biliyorsunuz. PlayStation'da video çekmesi yok. Ha arkadaşlar işte geldik. Normalde evimiz. Dur. Bir gözlerimizi şuradan betonla beton şöyle yap, yapacağız ya arkadaşlar. Kapatmış gibi olacağız. Tablo gitti. Tablo gitti. En iyisi şöyle gözlerimizi kapatmayalım arkadaşlar. Hangi tabloydu şimdi? Ee, şöyle bir tablo olabilir belki. Hani buraya yakıştı da. Tamam. Arkadaşlar şimdi bu evden bir çıkalım. Yani bir şuradan çıkalım. Zaten anlamışsınızdır. Bakın arkadaşlar. Eve bakar mısınız? Ne kadar güzel. Arkadaşlar beğenenler ıı, yorumlara ne yazsın?
Bir şaşırma saati falan açsın arkadaşlar. Bir sevdim e, falan yazsın arkadaşlar. Evi. Arkadaşlar bir de eski evim bu değil. Eski evim bu arkadaşlar. Bak. Görüyor musunuz? Dandik evi. Arkadaşlar gördünüz mü? Şuradan dikili. Arkadaşlar bir de şu arkada bir tane daha ev var. Arkadaşlar bir de az önce size şu gösterdiğim tahtadan evi sattım. Sattım deyip adım sattım. Konuşamadım ya az önce. Arkadaşlar böyle. Arkadaşlar bir de buraya ben posta falan yaptım. Sonra için düzenledim ama ben bu bu şehri yapmadım arkadaşlar. Bir de küçük bir şehir. Köyden daha daha fazla küçük arkadaşlar bu şehir. Sonra şurada karşıda ada var arkadaşlar. Şey, kumdan yapılma bina var. Buraya tekne e, her evde arkadaşlar tekne var üç tane. Onlarla gidebiliyoruz arkadaşlar. Görmüşsünüzdür. Bir de arkadaşlar evimin yanında bir tane daha ev var. Göstereyim böyle bir ev. Ee, sonra ağacın üzerinde bir tane daha ev var arkadaşlar. Ağaç ev değil görmüş olduğunuz gibi. Ağaç ev tahtadan oluyor çünkü. Bu farklı bir ağaç evi yani. <laughs> Böyle. Mesela ağaçların üzerine çıkabiliriz. Bu ev sayesinde arkadaşlar. Yani sırf bu ev onun içinde kullanabilir e, e, belki arkadaşlar. Bilmiyorum. Kim e, kullanır bilmiyorum. Birisi kullan, e, birisi girmişti bu eve. Arkadaşlar buradan bir de kısa açıp kapatabiliyoruz. Bakın açtım, sonra kapattım. Bu devre yaptı bir de arkadaşlar. Normalde Minecraft'ta böyle bir şey olamazsında devre yapılır bu. Minecraft çok değişik bir oyun arkadaşlar. Ben kapattım şimdi burayı. Başladım yok evde. Neyse. Kapatayım. İnşallah duymamıştır adam. Arkadaşlar ve biz en iyisi evden çıkarım. Arkadaşlar bir de tabloların arkasında gizli geçit yok. Söyleyeyim. Şuradan bir gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bu evde zengin ev arkadaşlar. E, e, evet bu bunun içi falan daha da güzel ama arkadaşlar şuna baksanıza had, ya, ya da arkadaşlar ben belki bu sekiz satın alabilir mi? Biraz satın alabilir mi? Bakın. Benim e, şeyim var. Bir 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 liram var arkadaşlar. Bu sihiri satın alabilirim. Arkadaşlar şimdi gece gece. Hey, ben şehrin en zengini. Kim sihiri almamı ister? Ben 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 ben. Tamam. O zaman bunu bunu aldım. Sihiri satın aldık. Bu evde bizim. Bu evde bizim. Sonra şu evde bizim. Şu evde bizim. Sonra şu ev, sonra arkadaşlar şu evde bizim. Sonra şu evde bizim. Bu da zaten bizim yine evimiz. Sonra şu evde bizim. Ee, bu ev arkadaşlar. Bir dakika, şehir kim yapmış ki? Ben. Kim? Kim kim? Kim yaptı ne yapmış? Ben ben. He. Adın ne? Benim adım Ata. Ata mı? He. Arkadaşlar en yani orada buna annesi babası arkadaşlar ee, en önemli ismi koymuş. Atatürk'ün ismi arkadaşlar. Ata. Zaten e, At, e, Atatürk dediğimizde de belli oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şu kumdan evde sayıyor mu? Ee, şey olarak ee, evet o sayıyor. Sayıyor. Tamam arkadaşlar, o zaman bunu da satın aldık. Bu kuleyi de arkadaşlar. Şimdi şöyle biz bir evimizden atlayan bir de arkadaşlar artık Elytra'dan atlamayı öğrendim. Ben normalde hep nasıl uçuyorum göstereyim size. Bakın ben hep Elytra'dan böyle uçuyorum. Böyle gördünüz mü? Havai fişeksiz uçuyordum. Artık havai fişeğin uçmayı öğrendim arkadaşlar böyle. Gördünüz mü? Havai fişeği sesi niye çıkmadı? Niye çıkmadı ya? Havai fişeği sesi çıkmıyor. Şimdi tekrar denesem. Durun bir evin çatısına çıkayım. Neden çıkabilirim evin çatısına? Neden? Durun. Bir... He, sonradan geldi. Arkadaşlar sesi.
Bir tekrar deneyelim. Dün balkona girdim yanlışlıkla. He, şimdi çıkıyor. Şöyle arkadaşlar. Allah. Ağaca çakırdı ki. Durun bir. Bir dakika. Ağaçtan uçacağım. Şu en büyük ağaçtan. Hiçbir şey de gözükmüyor. Gücü olduğu için arkadaşlar. Varsı kırdım yanlışlıkla. Allah. Demir bloğu aldım. Durun, kuvars koyalım. Heh. Şimdi uçabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar bir de elitran uçmak çok güzel. Sanki e, şey e, hayatta kalmada oynarsak sanki e, şey Game Mode'dayız gibi oluyor ama Game Mode'da olmaktan biraz daha farklı oluyor arkadaşlar. Çünkü Game Mode'da blok da alabiliyoruz. Arkadaşlar bir de bilgisayara yüklenebilen bir tane YouTuber modu varmış. O YouTuber modunda da arkadaşlar şu Minecraft YouTuber'ları varmış. Ama arkadaşlar e, tam olarak dünyadaki tüm YouTuber'lar değil arkadaşlar. Enes Batur falan yok çünkü o Türk arkadaşlar. Hmm, Amerikan olmadığı için arkadaşlar Enes Batur yok. Da. Ee, arkadaşlar ama Enes Batur olsaymış arkadaşlar bir güzel olurmuş. En ünlü YouTuber'lardan birisi biliyorsunuz. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bunun Minecraft hali de var arkadaşlar. Minecraft hali de biraz değişik. Söyleyeyim size arkadaşlar. Arkadaşlar bir de Enes Batur'un filmi de var. Biliyorsunuzdur. Filmde, filminde de böyle süper kahraman oluyor işte. Ama nasıl bir süper kahraman? Hiç kimse bilmiyor bunu arkadaşlar ailemizden.
Bilmiyorum. Böyle bir uzaydan falan atlıyor diyeceğim. Öyle bir şey işte. Video çekiyor ya. Filmde video çekiyor yani. <laughs> Çok saçma bir şey. Değil. <laughs> Vallahi değişik biraz arkadaşlar. E, filmde video çekmek. Atla. Arkadaşlar bir de herhalde Enes Batur'un hiç şey e, videosu yok arkadaşlar. Oyun videosu. Arkadaşlar. E, yani aynı şey gibi arkadaşlar. E, Fatih diye bir YouTuber izliyordum ben eskiden arkadaşlar. Ama e, ben bir altı buçuk yaşındayken artık bıraktım. İşte o da daha çok arkadaşlar gerçek hayatta video çekiyordu. Oyunda çekmiyordu. Fa- e, arkadaşlar kanalın adı ne unuttum ama. Şuradan şöyle geçelim. Şöyle. Allah! Yukarı. Sonra su adaya gidelim arkadaşlar. Allah. Heh. Allah. Heh. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar bir de nasıl uça e, e, uçarken nasıl gözüküyor size göstereyim. Böyle gözüküyor arkadaşlar. Şimdi elitra çıkarınca da arkadaşlar bir anda böyle düşüyoruz. Arkadaşlar bir de hayatta kalan tabii ölüyoruz da arkadaşlar. E, şuraya yapınca arkadaşlar e, sonsuzluğa düşen bir yer yapmış. Yani katman kayasını düşün arkadaşlar. Bu niye yaptı bilmiyorum arkadaşlar. Yağmur yağdığı için şu an katman kayası böyle gözüküyor. Yani artı. E, katman kayasının artı arkadaşlar. Şimdi yukarı ben bir çıkayım. Ben daha hızlı yapmak istiyorum. Arkadaşlar bir de suyun içinde hava fişeği e, çaktıysak arkadaşlar üçte gidiyor. Yani burada yapar. Ama ben ne ara geldim? Arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Üçte gidiyor. Asla gitmiyor. Hı hı.
Bakın. Bir de arkadaşlar burada şimşek çaktırım. Bir de arkadaşlar burada hava fişeği gözükmüyor çünkü şey değil. Bir dakika. Son gözüküyor. He, yok. Sıfır gözüküyor. Şurada. Burada da ciddi gözükmüyor. Neyse hadi çıkalım arkadaşlar. Gözlerim kapalı. Çıktık. Arkadaşlar gözlerim kapalı yukarı çıktık arkadaşlar. Bir de bu eski evimi sattığım kişi arkadaşlar. Arkadaşlar kötü biri. Evimi sattığım kişi arkadaşlar. Adını bilmiyorum onu. Arkadaşlar de bir su yanlar falan ben yaptım. Sonra e, böyle. Sonra bu postayı dediğim gibi de için ben düzenledim. Arkadaşlar bir de adam kendine netherite zırh yaptı. Ben de bir tık daha güçlü ormanı yaptım. O da arkadaşlar elmas. Elmas ee, arkadaşlar e, yani Netherite'dan bir tık daha az güçlü arkadaşlar. Ama Netherite en güçlüsü arkadaşlar. Netherite bir de sonradan geldi maden olarak. O Nether madeni. Normal Minecraft dünyası madeni değil arkadaşlar. Bir de e, altın parçası madeni de var arkadaşlar. O da Nether'da bulunuyor. Bir de arkadaşlar quartz madenlerinde de bulunuyor arkadaşlar. Şimdi madenleri göstereyim arkadaşlar. Şimdi birincisi kömür. Sonra ikinci olarak ne gelir? Şuna bakarım. Ben göstereyim. Kömürden sonra ne gelir? Durun. İlk, e, ya da durun. İlk madenimiz arkadaşlar kömür dedim ya. Sonra demir. Sonra altın. Yok. Sonra zümrüt. Sonra altın. Sonra elmas. Sonra da netherite arkadaşlar. Arkadaşlar bir de e, Minecraft'ta de, de, bir de deriyi gösterelim arkadaşlar Minecraft'ta. Deri ve bir de arkadaşlar tahtada birleşiktir arkadaşlar. Şimdi deri ve tahta. Tahta tahta tahta. Düz mü? Bunlar birleşik arkadaşlar. Eğer bir şey yapacaksak su, sunun gibi mesela kask, deri falan. İşte onlar olur. Arkadaşlar. Bir de arkadaşlar burada arkadaşlar bu dünyada şimdi arkadaşlar balık tutacağız. Balık. Şimdi nerede şu şey durun. İlk önce bir saat koyacağım eve. Sonra da balık tutacağım. Nerede? Tamam.
Hmm, arkadaşlar ben en alt kata bırakayım. En alt kat. He, burası en alt kat zaten. Nereye koydum? Herhalde hiçbir yere koymadım. Tamam arkadaşlar. Bir dakika bakalım. Harbiden en alt kattayız. Arkadaşlar şimdi. Şu saati ve şuraya bırak. Ya da biraz daha yükseğe mi bıraksam? Yok ya, buraya koyalım. Şöyle arkadaşlar. Saat şu an şey arkadaşlar bakalım. Şu an saat Minecraft'ta beş. Şimdi arkadaşlar bar balık tutmak için olta lazım. Herkes biliyor zaten ne lazım olduğunu. Biraz beklemek lazım arkadaşlar. Yani e, Minecraft'ta da gerçek hayat gibi aynı tabii ki de. Köylü Bey çekilir misiniz? Arkadaşlar bir tekneyi koyarım şuraya. Nerede tekne? Bir dakika, şuradaydı. Tamam. Şöyle herhalde. Evet. Arkadaşlar ben bir tekneye binip tekneye bin. Teknenin, teknenin üzerinde arkadaşlar ben bir balık tutacağım. Arkadaşlar sonsuzluktan balık gelmez. Şuradan bir şu dandik evimin yanından mı tutsam balık? Arkadaşlar bir de havuzda da balık var. Başka balıklar da vardı ama diğerleri herhalde öyle. Şimdi şöyle atayım. Buradan da belli olmaz ki geliyor mu gelmiyor mu diye. Çünkü yağmur ya. Aha. Ya gelmiş, tutamadım ya arkadaşlar. Attım. Tekne üzerine gidip balık tuttum. Aha. Ya gelmiş, tutamadım yine. Hadi hadi. Aha. Tropik balık tuttum arkadaşlar. Bir koyarım. Arkadaşlar bugün bir on balık, on ya da beş balık tutarım arkadaşlar ya. on beş balık tutarım.
İnşallah beş gelir. Evet, tutamadım ya. Gelmiş, tutamadım. Neyse de. Yok. Gene gelmiş, tutamadım. Hadi gel hadi. Hadi. Aha, bir tane daha tropik balık tuttum. Burası herhalde tropik. Bir dakika. Eski evimden mi tutsam ben balık? Eski evimden balık tutacağım. Dur. Dur. Heh, tekneden in. <laughs> Şu balığı tutar, tutar mıyım? Gel. Gel. Oha! Yok artık. Arkada arkadaşlar. Yok artık. Deri ayakkabı tuttum. Gücü de az. Bakın dur. Normal deri ayakkabıdan mı böyle dolduruyor? Valla. Evet neyse. Biraz daha tutarım. Zaten belki esra tutabiliriz arkadaşlar. Eyvah, adam var. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar adam çok kaba. Herhalde. Şurayı, şuraya, şöyle at. İnşallah bir tane balık gelir. Aha. Oh be, sonunda başka balık tuttum. Bu da arkadaşlar Molina. Arkadaşlar şimdi bir daha atarım. Arkadaşlar bu arada gece oluyor Minecraft'ta. Yan, yan, yanlış demişim, saat beşteymiş şeymiş. Arkadaşlar dokuz. Yok, dokuzdan daha erken, altı falan. Arkadaşlar yanlış görmüşüm yani saati. Aha. Aha, bir tane daha balık tuttum. Arkadaşlar hesaplama yapayım. Heh. Dört bar balık tuttuk arkadaşlar. Bir tane daha balık tutmayız. Çünkü biliyorsunuz beş balık tutacağız. Aha. Barım. Oh gelmiş.
Arkadaşlar ben bir şu tekneyi yerine bırakayım. Arkadaşlar bu arada bu akşam toz koparan İskender var herhalde, bilmiyorum saatleri. Toz koparan İskender'in ama eminim arkadaşlar. Çünkü toz koparan bitti artık arkadaşlar. Toz koparan İskender başladı arkadaşlar. Ben ismi değişik İskender diyorum da. Öyle arkadaşlar. Merhaba abi. Şanoro. Mi? Bilmiyorum. Bize girmiş. Hadi bak. Zaten hemen burada arkadaşlar. Şunları bir dolabıma koyayım. Arkadaşlar şunu şunu geri koyayım. Arkadaşlar. Bir de şunu da şuraya şöyle bıraktım arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz.